Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات.
Yok ağlamayacaksın ha.
Aslanım ağlamaz o.
Ee.
Ağlamaz o paşam o.
Haydi
Hadi bakalım.
Hoppa. Acıtmadan doktor, acıtmadan.
Canın çok yandı mı anneciğim?
Tamam ula, bitti gitti işte. O zaman ilk hediyesini de ben vereyim ha. Şimdi bak şimdi bunu böyle tuttuysan. Ova. Ama bak bunun bir şartı vardır ha. Bunun ucu sivri. Yaşayan hiçbir canlıya bunu değdirmeyeceksin. Tamam mı? Böyle kapatalım. Ha. Al bakayım.
Abi,
He.
babama bıçağı sen mi verdi? Senin mi oldu yani?
Çok mu beğendin Tahir?
Aha, çok.
E al bakalım.
Gerçekten mi?
Esed de.
Hatırladın mı la?
Hatırlamam mı?
Ha. Ele adamının üstüne konmuştuk ha.
Eyvallah.
Sağ da eyvallah koçum. Nefes bazım. Bazım Allah mürüvvetini de görmeyi nasip etsin sana.
İnşallah abi. Ha. Vedat doğruyu söylüyor. Ben size beladan başka ne getirdim ki? Hiç. Bırak. Yalvarırım bırak. Tahir bırak. Tahir bırak!
Sen çok mu istiyorsun seni bırakayım?
Evet.
Al bıraktım ula. Al bıraktım ula. Ne edeceksin? Beni bırakıp çekip gidecek misin?
Evet gideceğim. Ağlaya ağlaya olsa da gideceğim. O beni istiyor. Velayet, ifade hepsi yalan. Hayır. Senin yaşaman için gitmem lazım. Asiye abla yaşasın diye gitmem lazım. O melek yaşasın diye gitmem lazım. Hem söylesene Tahir. Bizim sevgimiz bunca vebalin yükünü boynunda taşıyabilir mi?
Nefes. Bak. Ben bugün belki de ömrümün en zor gününü yaşarım. Yengem kaçırılmış. Yeğenim kaçırılmış. Elim kolum bağlı. Ne edeceğimi bilmiyorum. Sen çekip gidecek misin? Bu muydu bizim sözümüz Nefes Kaleli? Ne dediydin bana? Senin ciğerin bu nefesi çekmeye yetmez dediydin. Benim yetti. Senin yetmedi mi? Senin yetmedi de beni bırakıp gidiyor musun Nefes?
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Osman babam.
He.
Asiyem.
Asiye? Ne oldu Asiye?
Kaçırdılar.
Baba! Murat!